İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı toplum destekli polisler tarafından belirlenen ailelerin çocuklarına bayramlık hediye edildi. İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'in talimatıyla harekete geçen Toplum Destekli Büro Amirliği ekipleri belirlenen adreslere hazırlanan bayramlıkları teslim ettiler.
Çok teşekkür ederim. Sizin de bayramınız mübarek olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Nice mutlu bayramlara.
Allah, Allah razı olsun. Allah zeval vermesin.
İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'in selamlarını ileten ekipler çocuklara bayramlıklarını teslim ettiler.
Kolay gelsin. Merhaba gençler. Nasılsınız?
Merhaba yap anne.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Nevzat Müdürüme çok çok selam var.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, bayramınızı tebrik eder.
Sağ olun. Aleykümselam. Size selamlar söyleyin.
Ee, emniyet olarak şöyle küçük bir hediye hazırladık sizlere.
Çok teşekkür ederiz.
Çocuklarımıza.
Sağ olun.
Rica ederiz.